Cezaevinden çıktı, çıkar çıkmaz annesine koştu. on altı yaşındaki lise öğrencisi Konya'da yaptığı bir konuşmadan dolayı içerideydi.
Yolsuzluğun, rüşvetin başı olan Erdoğan'ı bu ülkenin Cumhurbaşkanı olarak değil, kaçak sarayı sahibi olarak görüyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret ettiği öne sürülen genç okulunda gözaltına alındı, mahkemeye çıkarıldı. Ve o mahkeme liseli Mehmet Emin Ağa'nın tutuklanmasına karar verdi.
Biz soruyoruz. Halkın paralarını ayakkabı kutularında götürenler değil de neden buna tepki gösterenler suçlanıyor? AK Parti iktidarı ve AK Parti'nin emniyet güçleri buna bir cevap vermelidir.
Türkiye'nin gündemine oturan olay büyük tepki çekti. Avukatları karara itiraz etti ve o itiraz sonuç getirdi. İtiraz dilekçesini değerlendiren Konya ikinci Sulh Ceza Mahkemesi, Mehmet Emin'in tutuksuz yargılanmasına karar verdi. Bu karar sonrasında Konya E tipi kapalı cezaevinde bayram havası vardı. Anne Nazmiye Gök de oradaydı.
Yüzüm hiç ağlamadı. Böyle olacağını biliyordum. Ee, diyecek bir şey bulamıyorum.
Tuttunuz kendinizi, konuşmadınız, yansıtmadınız belki.
Tuttum, tutmam gerekiyordu. Çünkü çocuğum alnı açık oraya gitti. Benim de alnımın açık ve dik olması gerekiyordu. Bu şekilde de onu bekliyorum.
Çok geçmiş olsun tekrar.
Utanacağım hiçbir şey yok ve utanmıyorum.
Beklenen an sonunda gelmişti. Liseli genç dışarıda davul zurnalarla ve tezahüratlarla karşılandı. Mehmet Emin çıkar çıkmaz annesine sarıldı. İkisi de gözyaşlarını tutamadı. Anne Nazmiye Gök hem mutlu hem de kızgındı.
Ee, çocukların yeri cezaevi değil diyorum. Onların okulda sıralarında oturması gerekir diyorum. Ee, üç gün boyunca ağlamadım. Yine ağlamıyorum. Bunlar sevinçten ağlıyorum sadece. Ee, ben çocuğumdan utanmıyorum. Çocuğumla gurur duyuyorum.
Merak edilen çok şey vardı. Liseli genç sözlerine teşekkürle başladı. Biz terörist değiliz diye de ekledi.
Anneme, anneme, aileme, dedeme, anneanneme ve özellikle de Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kollarına teşekkür ederim. Biz terörist değiliz. Biz bu yola çıkarken bir söz verdik. Bu yoldan dönmeyeceğiz dedik.
Mehmet Emin iki gün boyunca içerideydi. Gözdağı verildiğini söyledi. Zaman zaman da duygulandı. Konuşmasını tamamlayamadı.
Her şey zaten göz önünde. Fazla bir şey söylememize de gerek yok. Tekrar söyleyeyim, biz terörist değiliz. Biz sadece Mustafa Kemal'in askeri olduğumuz için bugün içeri girdik. Bir gözdağı verildi bize.
C H P Sakarya Milletvekili Engin Özkoç da Mehmet Emin'i karşılayanlar arasındaydı. Mehmet Emin'i alnından öptü. O da yaşananlara tepkiliydi.
Ben böyle bir anne, böyle bir evlat yetiştirdiği için anneye teşekkür ediyorum. Böyle bir evladı da alnından öperek onu okuldaki sıralarına gönderiyorum. Ülkemizde bir daha çocuklarımızın üzerinde böyle oyunlar oynanmasın. Çocuklarımız mahkum edilmesin. Her şeyi söyleyebilelim ama asla çocuklarımızı mahkum etmeyelim. Hepinize teşekkür ediyorum.
Mehmet Emin artık özgürdü. Cezaevi önünde arkadaşlarıyla hatıra fotoğrafı çektirdi ve oradan ayrıldı.